Evet, selamünaleyküm. Bugün The Apartment 57 adında bir korku oyunu oynayacağız. Şöyle bir hikaye anlattı. Biz gece sokakta kalmışız ve sığınacak bir yer arıyormuşuz. Gözümüze bu oteli kestirmişiz ama bu otel de çok eskiymiş. Artık müşterisi falan yokmuş. Ama tabii akşam olduğu için, herhangi başka bir seçeneğimiz olmadığı için burada Jesus var bu. Neyse, merhaba beyefendi. Çok güzel ve yakışıklı birine benziyorsunuz. Tipinizi yerim sizin. Çok çok tatlı biri ya. Çok tatlı bir abi. Bize odamızın anahtarını verdi. Dedi ki çık yukarıda, tam senin için bir oda. Çok rahat, eminim, bana güven. Sana tabii ki güveniyorum ben. Hatta bak, sana güvendiğimi ispat etmek için anahtarı almadan gidiyorum. 57 numara. Çok teşekkürler. Görüşürüz. Bye bye. Çok güzel bir merdiven. Ya abi çok merak ettim. Şu tabloyu hangi hastalıklı ruh buraya koymuş? Yani 3 saniyeden fazla bakınca sanki evimizi cinler... Oo, bu odaların üstünde numara yazıyor mu? Bu 33. Demek ki yukarıki katta olabilir odamız. Koşabiliyor muyuz? Hayır. Başka bir psikopat tablo daha. Oo. En üst kat. Şimdi kesin odamız burada. 77. Çok mu çıktık ya? Arkadaşlar galiba çok çıktık. Bizim oda neydi? 57 idi galiba. Bu ne lan? Bunlar nasıl oda? 10, 50, 666, 13, 47. Tamam, burada. Kesin burada. Hissediyorum. 610, 101, 456, 57 buldum. Yanlışlıkla buldum. Selamun aleyküm. Allah'ın selamını vererek girdik. Bir cinler falan bize şey yapmaz. Hatta ayağımızı silelim. Hış, hış. Yani bu ne diyor? Apartman çok kirliydi. Temizlemek zorunda kaldım mı? Kim temizlemiş peki? Lamba kapanıyor mu? Yok. Lamba neden kapansın? Selamun aleyküm. Çok... Abi şu yere kim kustu? Yani rica ediyorum. O apartmanın ortasına da yapılmaz. Abi yapma, yine temizleme işi arkadaşlar. Ben buraları temizleyip geliyorum. Dans eden ağaç. O ne? Tövbe bismillah. Kapat kapat. Kapat lan. O ne oğlum? Bura açılıyor mu? Oo, bir sürü oda var. Bunlar ne? Müzik sustu. Müzik sustu ve duvarda ağaç var. Çalışıyor mu bu? Çalışmıyor. Çalışmayan bir radyomuz var. Çok, çok, çok güzel. Çalışan bir radyo işimize yaramazdı zaten. Bozuk lazım bize. Bura neresi? Oo, lavabo. Oo, yerleri de mi silecek? Oo abi bura çok pis. <clears throat> Şuraya bak. Dinlenmek için bir oda tuttum. Tuttuğum odada yerlere hep ketçap dökmüşler. Yani olacak iş mi bu? Terbiyesizler bunlar. Terbiyesiz insanlar. Terbiye çok aşırı terbiyesizler. Başka nere kaldı temizlenecek ki?
Tamam, yerine koydum. Aa, burada da çöp varmış. Yani üçkağıtçılar görmeyelim diye. Aha. Aha, biraz kahve içmemizi söylüyor. Tamamdır. Birazcık kahve alalım şuradan. Bu mu kahve? Oy, hazır sıcak kahvemiz de var. Yani. Aha, bu ne? Kahve bu mu? Aha, kahvemizi de yaptık. İç. Oo, yarasın. İç iç iç. Şöyle köşeye doğru siper alıp da içelim de. İç artık, bitir şunu. Konuş artık. Tamam, bitti. Aç olmaya başladık diyor. Şimdi dolaptan bir de yemek mi alacağız? Pizza yeriz biz. Ha, mikrodalga buraya mı? Ha, önce ısıtmamız lazımmış. Ha, tabak burada. Tamam, şimdi televizyon izlerken bir güzel pizza yiyeceğim. Şu televizyonu bir açalım. En sevdiğim dizi de başlamıştı. Nam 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 nam. Bu pizza da ne güzelmiş ya. Arby isimli McDonald's'ın pizzası. Onlar pizza yapmıyor ki. Hamburgerciydi onlar. Abi ya şu kanalı değişebilir miyiz? Gumball yok mu? Gumball, Beyblade, Bakugan, Monsuno. Bunlardan hiçbiri yok mu ya? Oho! Kapı çalıyor. Oda servisi istememiştim ben. Ben oda servisi istememiştim. Merhaba. Oda servisi istemiyorum. Teşekkür ederim. Kapı deliği yok mu? Bakamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakmaya korkuyorum. Merhaba. <laughs> Ne kadar güzel bir gülümsemen var. Buyur. Çok teşekkür ederim. Bize dedi ki biraz şekerin varsa getirebilir misin ama acelem var. 191 numaralı apartmana getirirsen çok güzel olur dedi. Ve hani sonrasında da uğramaktan çekinme. Ne pişiriyorsam sana da veririm. Yani çok misafirpervert. Pervert. Misafirpervert bir insan. Granulate sugar. Tamamdır. 191'e getiriyorum değil mi? Kutuyla alıp götürüyorum ama. Şöyle bir tabağa koysam ölürüz çünkü. Aynen öyle. Haydi bakalım. Tamamdır abicim. 191 neresi? Bir de 191'i mi bulmaya çalışacağız? 101 olur. Gözünü seveyim. 254 501 aa 191. Merhaba. Merhaba. Kimse cevap vermedi. Şekeri yere koydum. Ve binama geri mi döndüm? Tamamdır. Olsun. Demek ki adamı içeride bıçaklayıp doğradılar. Yani bu günlük olan şeyler yani. Abi ben şu tablodan çok tırsıyorum ya. <laughs> Vurma sesi geldi. Vurma sesi geldi. Vurmayın oğlum bana lan. Ben ne yaptım? Vurmayın. Kapıyı açıp içeri mi girdiler? Lan kapıyı ben açık mı bıraktım? Abi ben kapıyı açık bıraktım. Abi. Aa, duş almaya gidiyoruz. Yakında görüş. Abi bu misafirpervert. Bu misafirpervertin işi bu. Neyse banyo yapalım. Bir şey olmaz. Aç aç suyu aç.
Oh. Çok güzel banyo yapıyorum. Lay lay la lay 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 la lay. Biri girdi. Eve biri girdi. Eve biri girdi. Eve biri girdi. Biz miyiz yoksa bu mırıldanan? Bu mırıldanan bizsek eşek gibi sesimiz. Çabuk bitir banyonu bu. Ne kadar uzun. Lay lay la lay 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 la lay la lay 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 lay. <laughs> Oh, banyonun bitmesinden korktum. Oh, cıbıl cıbılım. Ne? Eşyalarımla mı girdim banyo yaptım çıkıyorum. Banyodan sonra üstümü bile kurulamadım ama yatak abi bakmaya korkarım. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Yatağım ne taraftaydı? Yatağım nerede kanka benim? Bu tarafta, bu tarafta, bu tarafta. Ben speedruncıyım, speedruncıyım. Hop hop hop, let's go, let's go. Kapat kapıyı. Kapıyı kapat abi, yat. Oh çok güzel, hadi. Lay lay la lay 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 la lay la. Oh, uyuduk. Uyuyoruz şu anda. Çok güzel bir gece geçireceğiz büyük ihtimalle. Huzurlu rüyalar. Rüyamızda kendimizi uçarken, koşarken. O ne? Mata benim açım. Aa! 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 Mata marla saklanamıyor muyum? Saklanamıyor muyum? Abi yapacak bir şey yok. Tehlikeyle yüzleşmeye gidiyoruz. Şu kapıyı kapatalım. Kapat şunu. Abi sana ne yaptılar abi? Abi hayran. Tuzak bu. Tezgah bu. Abi hayran. Kim yaptı lan bu adama bunu? Gel lan. Ben eskiden polistim oğlum. Yani illa şunu takip edeceğim değil mi yani? Heh. He he he. Otel sahibi sen manyak mısın? Kötü son mu? Bunun nasıl bir iyi sonu olabilir?